Harita okuma. Arkadaşlar, bir haritayı elimize aldığımızda yönlerini ve hangi yönde nasıl hareket edeceğimizi biliyor olmamız gerekiyor. Ülkemizin haritasına baktığımız zaman üst taraf kuzey, alt taraf güney, sol taraf batı, sağ taraf doğudur. Mesela sol taraftaki resimde gözüktüğü gibi Uşak, Konya, Sivas, Trabzon gibi şehirlerimizin yerleşim konumları var. En üstte, en kuzeyde bulunan Trabzon mesela. En solda gözüken Uşak batı tarafında oluyor. Güney tarafında en altta Konya. Güneydoğu, güneybatı ve kuzeybatı istikametleri vardır. Mesela en üst sağ köşede bulunan Trabzon hangi yönde bulunmuş oluyor? Kuzey doğu istikameti. En altta Uşak, bunu biraz altına indiğimizde güneybatı oluyor. Güneydoğu tarafı Konya ve Sivas taraflarının alt kesimleri de güneydoğu istikameti oluyor. Mesela sağ taraftaki resimde bir sürücü Osmaniye'den Malatya'ya, Malatya'dan da Ankara istikametine gidiyor. Burada nasıl bir güzergah izlemiş oluyor? Osmaniye'den Malatya'ya doğru yukarıya doğru çıkarken kuzey doğu istikametinde ilerlemiş oluyor. Malatya'dan Ankara'ya giderken ne oluyor? Kuzey batı istikametinde seyretmiş oluyor.